Efendim iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağından herkese merhabalar diyelim. Bugün altı Şubat'ı yedi Şubat'a bağlayan gecede oynanacak olan N B A maçlarını incelemek, analiz etmek adına karşınızdayım yine her gün olduğu gibi, yani sağlığım <laughs> el verdikçe her gün, e, karşınızda olmaya devam edeceğim. E, bu sırada gayet de iyi gittiğimizi söyleyebilirim. E, yüzde altmışın, yüzde altmış beşin, e, ortalama, ortalama olarak hatta üstündeyiz ki bazı gecelerde zaten yüzde yetmiş, yetmiş beş, seksen bandına çıkabiliyoruz ki yani dediğim gibi, e, her maça, e, yayın yapan, yani her maça analiz yapan, her maça tahmin veren, e, bir program için bu gayet iyi bir başarı bence diyelim. Ben hele ki iddaa oranlarıyla, iddaa tahminleriyle en azından. Efendim şöyle, e, dünün üstünden geçelim. Dün e, oyun şöyle oyuncu bahisleri kısmında sıkıntı yaşadık ama, e, tahminlerde en azından fena değildik diyelim. Şöyle, e, Charlotte Lakers maçı, gecenin ilk maçı, e, bu çok sürpriz oldu. Lakers'ın farkı, e, neredeyse yirmilere çıkaracağı maçta, e, Charlotte'ın işte özellikle, e, Miles Bridges'ın müthiş performansı, şut performansı, keza Brandon Miller'ın şut performansı, zaten onlardan başkası yapacak kimse yok. İşte P J Washington belki biraz. E, Lakers'ı bir şekilde handikapın içinde kalmaya başardılar. Lakers maçı yendi ama, e, bizim handikap bahisimiz kaybetmiş oldu. Ya saçma sapan, e, bir maç oldu açıkçası. Bizi üzdü. Çok rahat kazanması gerekiyordu. E, gecenin ikinci maçı aslında Cleveland'ın kendi sahasında Sacramento'yu yendiği maçtı ama bildiğiniz gibi, e, ben o maçı, e, programda analizini yapmamıştım ve, e, bugün de topluluk sekmesinde de, e, göreceğiniz, e, paylaşımım, e, üzere, e, o maçı, e, katıl grubundaki Mamba Akademi grubundaki üyelerimize ayırdım. E, tabii ki onların da, e, o üye, üyelerimizin de, e, dostlarımızın da hani ayrıcalıklarını, e, dan faydalanmaları en doğal hakları, en doğal istekleri. O yüzden, e, her gün böyle bazı belli başlı, e, her gün bir tane en az maçı, e, ayırmayı planlıyorum diyelim. Efendim şöyle, e, bir diğer maçta Philadelphia, e, kendi sahasında Dallas'a kaybetti. Burada Dallas'ın galibiyetini bildik. E, Atlanta Clippers müsabakasında Clippers'ın galibiyetini bildik. Ve, e, Brooklyn Golden State maçında bir diğer saçma maç. E, iki takım da efsanevi bir, e, rezalet düzeyinde, e, dış şut performansına sahne oldu maç. İki takım da çok kötü dış şut attı. İki takım da çok kötü şut attı ve, e, maç altta kaldı. Yani çok rahat üstü olması gerekiyordu ama hani siz de e, bir iki dakikanızı ayırıp, e, maçın istatistiklerine bakıp dış şut yüzdelerini görürseniz gerçekten kimse beklemiyordu, e, böyle bir, yani hiç, bütün otoritelere ters bir sonuç ve bir önceki maçta da, e, Philadelphia deplasmanında yüz kırk altı sayı atan Brooklyn'in gidip de kendi sahasında doksan sekiz sayıda kalıp çok kötü şut atması akıl almaz. E, gecenin son maçında çok rahat bir win daha. E, New Orleans E, kendi sahasında Toronto'yu maçın başından itibaren zaten sirkülase etti. otuz sekiz sayı farkla mağlup ettiler. Toplamda beşte üç yaptık. Oyuncu bahislerinde de Cam Thomas'ın yirmi dört buçuk sayı üstüne önermiştim. Hem faul problemi hem de aşırı düşük şut yüzdesiyle boğuştu ve o baremi geçemedi. Stephen Curry'nin otuz buçuk sayı altı bahisi kazandı ve Keegan Murray, bu da beni çok yaraladı. Deplasmanda e, Cleveland ile oynayan Sacramento'nun oyuncusu olan Keegan Murray e, ilk yarıdan on sayı atıp maçı on sayıyla tamamladı. Bu da saçmalık oldu efendim. Şöyle e, Cleveland maçında da ev sahibi üst ve e, ev sahibi maçı kazanır analizini yapmıştım. Topluluk sekmesinde de görebileceğiniz gibi onu tekrardan söylemiş olayım. E, katıl üyelerimize, Mamba Akademi grubunun üyelerine e, o maçtan da ikide iki e, çıktık. Katıl grubu fena gitmiyor. Dün e, iki tane ayrı, e, ayrı olarak paylaştığım iki tane güven ikililerinden oluşan kuponların bir tanesi kazandı. Oyuncu bahislerinde iyi bir yüzde yakaladık. Hatta fırsat oyuncu bahisi olan e, gece paylaştım. Yani uyanık olan birkaç kişi gördü sanırım. Onyeka Okongwu'nun, Atlanta'nın pivotunun e, sayı üstünü kazanmış olduk. E, diyelim. Efendim e, tekrardan söylemiş olayım. E, yani katıl grubuna, Mamba Akademi'ye e, eğer hani katılmak isterseniz e, bundan sonra, çünkü sıkça e, dünkü video yorumlar da gelmiş. E, iOS kullanıcısıyım ve katıl butonu benden çıkmıyor diye. E, bundan sonra videonun açıklama kısmında e, olacak katıl linki. E, oradan da faydalanabilirsiniz. E, Mamba Akademi'de bildiğiniz gibi hep hani bahsettiğim gibi grubu kurduk. E, günde en az işte güven ikilileri en az dört bahis, üstüne en az üç tane oyuncu bahisi yurt dışında yaşayan takipçilerimize, yurt dışı bürolarda oynayan takipçilerimize ve e, fırsat bahisleri oluyor. E, sizleri bekliyoruz efendim, desteğinizi diyelim. E, videoyu hemen artık e, maçlara ufaktan geçerken e, like isteğinde bulunayım. Videoyu eğer beğeniyorsanız içeriğimi like atmayı, e, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. E, desteğiniz benim için çok değerli. Lütfen e, desteğinizi ihmal etmeyin diyelim. Efendim başlayalım bu gecenin bültenine. E, Indiana Pacers, Houston Rockets e, gecenin ilk maçı efendim. Şöyle, Indiana cephesinde Tyrese Haliburton'un belirsizliği var. Bildiğiniz gibi injury management'la şu anda boğuşuyor. Yani sakatlık yönetimiyle. Oynuyor son maçlarda ama oynamasının sebebini açıklamıştım daha önce. Yine açıklayayım. E, Haliburton'un e, bu sezon en az altmış tane maç oynaması durumunda ekstra bir otuz milyon dolar e, kazanma ihtimali var. E, kontratındaki özel madde kaynaklı ki e, ben de sakat olsam ben de oynamak isterdim. Yani o en az altmış maçı tutturmak adına. E, en son maçta Haliburton fena değildi. Bugün ben oynayacağını düşünüyorum ama yani kısıtlı sürelerde oynayabilir. Jalen Smith'in ise belirsizliği var, pivot. E, Houston cephesinde Tari Eason'ın sakatlığı devam ederken e, son maçta oynamayan Fred VanVleet'in bugün yine olmayacağını söyleyelim.
Efendim şöyle <clears throat> Indiana son beş maçının ikisini kazandı, üçünü kaybetti. İç sahada Memphis'i, e, hatta Memphis bayağı direndi ama zorlanmalarına rağmen e, mağlup ettikten sonra deplasmanda Boston'a, New York'a ve iç sahada Sacramento'ya kaybettiler ki gayet iyi rakipler. E, bunda bir beis yok. Kaybedilebilir bu maçlar. E, son belki Sacramento iç maçı için biraz farklı konuşabiliriz ama son maçta da deplasmanda rahat rahat ellerini kollarını sallaya sallaya Charlotte'ı on altı sayı farkla mağlup etti Indiana. Efendim şu anda Indiana doğuda altıncı. <clears throat> Houston cephesinde ise Houston son beş maçının üçünü kaybetti, ikisini kazandı. E, Brooklyn deplasmanında kaybettikten sonra Houston kendi sahasında Lakers'ı çift haneye yatırıp kazandı. İç sahada yine New Orleans'a kaybettikten sonra iç sahada Toronto'yu yirmi dokuz sayı farkla mağlup ettiler ve akabinde son maçta <coughs> kusura bakmayın efendim. Son maçta ikinci yarısında dağıldıkları maçta e, Minnesota'ya kaybettiler efendim deplasmanda. Şöyle efendim, e, Fred VanVleet'in bugün olmayacak olması e, Houston'ın e, organize olması açısından çok çok e, sorunlu bir eksiklik olacaktır. E, tamamen Alperen'in eline bakacak. İşte son zamanlarda formda olan Jalen Green'in eline bakacak takım olacak. E, ben bugün ya bu takımın, bu profildeki takımın e, keza bildiğiniz gibi Houston deplasmanlarda N B A'nin en kötü takımlarından biri. Ben Indiana'ya e, diş geçirebileceğini sanmıyorum. Indiana'da Haliburton yirmi dakika dahi oynasa geniş rotasyonu, e, Siakam eklemesini tutması ve iç sahadaki ateşli taraftar desteğiyle beraber e, ben Indiana'nın Houston'ı mağlup etmesini bekliyorum. Bu iki takım aralarında e, bir kez maç yaptı bu sezon. Onda da Indiana deplasmanda Houston'ı yüz yirmi üç yüz on yedi mağlup etmişti. E, Houston'da Batı'da şu anda on birinci ama daha da aşağı gitme ihtimalleri var. E, VanVleet'in sakatlığı uzarsa. E, ben bugün dediğim gibi Indiana'dan net bir galibiyet bekliyorum. E, Houston belli yerlerde inatçılık e, sergilese de Indiana onları bir noktada e, kıracaktır. Onu da söylemiş olayım. Önemli bir eksikleri de olmayacağı için. E, benim tercihim eksi beş buçuk handikaptan Indiana maçı kazanır. Yani oranı e, iddaada bir otuz sekiz, minimum altı sayı ve üzerinde farklı Indiana maçı kazanır diyoruz efendim. Ve geçiyoruz N B A'in en inatçı şu anda iki takımın maçına. New York Memphis sabaha karşı üç buçukta oynanacak olan müsabaka. E, efendim şöyle e, eksiklerden başlayayım. Memphis'in yine eksik listesi kabarık. Bir <laughs> Bismillah çekip başlıyoruz. E, Ja Morant'in sezonu kapattığını biliyorsunuz. E, Brandon Clarke'ın sakatlığı devam ediyor. Marcus Smart'ın sakatlığı devam ediyor. Desmond Bane'in sakatlığı devam ediyor. E, Ziaire Williams yok. Jaren Jackson Junior bu ana sakatlıkların yanında takımın ana taşıyıcısı olan Jaren Jackson Junior'ın yine bugün çok yüksek ihtimalle oynamayacağını söyledim ki geçen maçta oynamadı. Keza Xavier Tillman da olmayacak. Santi Aldama belirsiz. Derrick Rose belirsiz. Vince Williams e, o da takım taşıyıcı isimlerinden bu sezon gayet iyi oynuyor. E, o antrenmana çıkmış, bugün oynayacak gibi gözüküyor. E, Memphis'in bildiğiniz gibi yani şu anda kadrosundaki e, isimlerin yüzde yetmişi G League'den gelme veya Genç çaylak isimler. Gayet sorunlu isimler ama Memphis'e hep söylüyorum ben. E, iyi karakter koyan, sahaya iyi ruh koyan, iyi karakter koyan bir takım. Sonuna kadar mücadele etmeyi başaran bir takım. Bundan da bahsetmiş olayım. New York cephesinde ise e, O G Anunoby'nin dirsek sakatlığı devam ediyor. Bugün yine olmayacak. Keza Quentin Grimes şutör de olmayacak. Julius Randle'ın da yine omuz sakatlığından bir süredir olmadığını ve en az bir ay daha olmayacağını söyleyebiliriz. E, Mitchell Robinson sezonu kapatmıştı zaten. Efendim New York son uzun süreli galibiyet serisinin akabinde son maçta bütün otoriteleri şaşırttı. E, ve biz de güvenmiştik. Ka-, e, kaybettik o maçta. New York'un kazanacağına inandığımız maçta, e, Lakers'la kendi sahalarında kaybettiler. E, son çevrede önde girdiler. Maçın büyük bir çoğunluğunu önde götürdü New York ama nefesleri yetmedi olarak yorumlayabiliriz. Bir de ekstra, e, Lakers'ta işte gelen Austin Reaves'in şut performansıyla beraber kaybettiler o maçı. Ama ondan önce, e, Denver'ı, Miami'yi, Charlotte'ı, Utah'ı ve Indiana'yı sırasıyla mağlup etmişlerdi. Şu anda doğuda dördüncü New York. E, tabii ki Randle'ın eksikliği, e, hücumda bir boşluk oluşturdu ama DiVincenzo'nun biraz performansı arttı. Biraz e, Brunson'ın arttı. Anunoby'nin sakatlığı da etkiliyor onları. Onu da söylemekte fayda var. Memphis'te son beş maçını kaybetti. E, deplasmanda Indiana'yı kaybettikten sonra iç sahada Sacramento, Cleveland ve Golden State'e kaybettiler. Akabinde deplasmanda Boston'dan kırk sayı fark yediler. E, şu anda Batı'da on üçüncü Memphis ama daha da aşağı gidebilirler zaten kadro profilinden dolayı. Ama inatçı bir takım olduklarını söylemekte fayda var. Yineleyeyim bunu. E, bu iki takım aralarında bir kez maç yaptı. Onda da New York deplasmanda Memphis'i yüz altı doksan dört, on iki sayılık farkla mağlup etmişti. Efendim şöyle, bu maçta New York zaten oranlardan da görebildiğiniz gibi New York çok favori. New York maçı kazanacaktır kesinlikle. E, ama tabii ki bu oran, e, vermiyor buna. Şöyle düşünüyorum ben. E, New York'un, e, çok fark atmasına, böyle on beş yirmi sayı, yirmi beş sayı falan fark atmasına çok güvenmenizi tercih etmem, önermem. Çünkü şunu böyle açıklayayım. E, Memphis inatçı bir takım. New York'un da bildiğiniz gibi, e, ana hücum silahlarından Anunoby ve Randle'ın olmaması bayağı New York'un elini, e, kolunu bağlamış durumda. E, ve Memphis iyi savunma yapmaya çalışan, her zaman inanılmaz eforla oynayan bir takım. Keza G League'den gelen oyuncular için de yani kendilerini göstermek adına bir şans olduğu için sonuna kadar yüzde yüz enerji veriyorlar sahaya. Ben bugün kıran kırana bir maç bekliyorum. Tabii kıran kırana derken yani Memphis maçın içinde kalacak da demeye çalışmıyorum ama New York yenecektir maçı. Ama ben aman aman bir fark beklememekle beraber, e, böyle handikapları oynama düşüncesindeyseniz yüksek handikaplardan Memphis'e oynamanızı tavsiye edebilirim. Ama tabii bu plase bahis. Ana bahisim benim, e, sert bir maç beklediğim için, savunmaların konuştuğu bir maç beklediğim için böyle doksanların sonundan bir maç bekliyorum efendim ben. O yüzden benim buradaki tercihim Memphis'in yüksek skorlara çıkamayacağı olacak. New York çok iyi bir savunma takımı. Özellikle iç sahada rakipleri boğan bir takım. Bugün sert bir maç olacaktır. E, benim bu maçtaki tercihim Memphis'in deplasman, e, sayı baremi üzerinden deplasman yüz buçuktan alt olacak. İddaa oranı bir elli. Memphis yüz bir sayıyı göremez. Maksimum yüz sayı atabilir demek bu. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan Brooklyn Nets Dallas Mavericks maçına. Efendim şöyle.
Ee, önemli haberler de geldi. Ben biraz hatta yayını daha erken yapabilirdim ama e, Brooklyn'in eksiklerini görmek istedim. Daha sağlıklı olmak açısından daha efendim ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta. Buradan eksikleri görünce hem sağlam kafa hem sağlam vücut karşınıza çıkmış oluyorum. Saçma bir espriydi ama olsun efendim. E, Brooklyn cephesinde şöyle. E, dün maçta sıkıntı yaşayan Cam Johnson'ın bugün oynama ihtimalinin zor olduğu açıklandı. E, dün yine maçta hamstringinden sakatlanıp çıkan şutör Lonnie Walker'ın e, bugün olmayacağı açıklandı. Keza Dorian Finney-Smith'in sakatlığı devam ediyor. Day'Ron Sharpe'ın sakatlığı devam ediyor. Ama Ben Simmons dün oynamayan bugün e, Ben Simmons sahada olacak. Sakatlık yönetimi sebebiyle oynamamıştı. Bugün yine e, potaya bakmayacaktır ama bol bol asist yapacaktır. E, rebound alıp takım hücum, hızlı hücuma kaldıracaktır vesaire. E, Dallas cephesinde ise Dereck Lively takımın pivotunun olmayacağını, Dante Exum'un olmayacağını söyledikten sonra şunu söyleyeyim. Kyrie Irving ve Maxi Kleber'in oynayacağı açıklandı. Luka Doncic'in ise e, burun sakatlığından belirsizliği var ama ben bugün oynayacağını düşünüyorum. Yine de oynamasa da Mavericks'in ağır bastığı bir maç olacak gibi gözüküyor. E, Brooklyn'in de eksikleriyle. Brooklyn son beş maçında üç galibiyet iki mağlubiyet aldı. İç sahada Houston Utah'ı yendikten sonra iç sahada yine Phoenix'ten fark yiyip kaybettiler. Deplasmanda eksik e, Philadelphia'ya, sadece Tyrese Maxey'nin olduğu Philadelphia'ya patlayıp yüz otuz yüz otuz altı sayı attıktan sonra iç sahada Golden State e, maçında daha dün akşam e, inanılmaz kötü şut atıp rezalet bir şut performansı sadece doksan sekiz sayıda kalıp kaybettiler. Dallas ise son beş maçın üçünü kazandı. Düzeltiyorum, ikisini kazanıp üçünü kaybetti. İç sahada Sacramento'ya e, mağlup olduktan sonra müthiş bir geri dönüşle Orlando'yu mağlup ettiler. Akabinde Dallas deplas, e, düzeltiyorum, Minnesota deplasmanında hem Doncic'in hem Irving'in oynamadığı akşamda, çünkü çok normal olarak Minnesota'dan fark yediler. E, iç sahada Milwaukee'yi kaybettikten sonra en son e, daha onlar da dün akşam Philadelphia deplasmanında mağlup ettiler. İki takım da back to back oynayacak. Biraz yorgunluk görülebilir. E, onu da söylemiş olayım. Brooklyn şu anda doğuda on birinci. Dallas ise batıda sekizinci. İki takımın da acil galibiyetler alıp yukarıya gitmesine ihtiyacı var. Çünkü bir an önce o play-in, playoff potasına e, adım atıp orada biraz yerlerini sağlamlaştırmak istiyorlar. Tabii Dallas e, daha yüksek ihtimalle bunu başarabilir ama tabii e, Batı Konferansı'nda daha zor olduğunu söylemekte fayda var. Bu iki takım aralarında bir kez maç yaptı bu sezon. Onda da Dallas kendi sahasında Brooklyn'i yüz yirmi beş yüz yirmi mağlup etmişti. Onu da söylemiş olayım efendim. E ben bu maçta e, Brooklyn'in hani önemli şutörleri olan Cam Johnson ve e, Dorian Finney-Smith'in, Lonnie Walker'ın oynamıyor oluşu sebebiyle ve daralan rotasyon sebebiyle Dallas'ı ön plana çıkardığımı söyleyebilirim. Luka Doncic oynamasa bile bence Dallas bir adım ötede. Ama oynayacağını düşünüyorum. Burun sakatlığı çünkü çok ciddi bir sakatlık değil. Oynamazsa tabii biraz Dallas'ın kazanma ihtimali düşer ama yine de ben Dallas'tan bir galibiyet bekliyorum. Zor maç. Bir hinlik çıkabilir çünkü Brooklyn dün çok kötüydü. Bugün bir anda böyle çok iyi hani üçlükler atayım işte yüzde yetmişte üçlük attılar falan gibi bir şey tabii ki olmaz ama daha iyi şut yüzdesiyle oynayabilirler belki. Bir hinlik çıkabilir ama E, yine de ben güvenerek bu maçı önermiş olayım size. Benim bu maçtaki tercihim eksi bir buçuk handikaptan Dallas maçı kazanır. Yani minimum iki sayı üzerinde farkla Dallas maçı kazanır. İddaa oranı efendim bir kırk beş şu anda. E, plase bahis isteyenler için üst önerim olacak ama iki takım da back to back oyuncusu, oynayacak olması sebebiyle e, ne kadar e, şutlar verimli olur, ne kadar e, o gereken e, hücumu, gereken enerjiyi sarf edebilirler bilmiyorum. Yine de barem uygun. iki yüz otuz üç buçuktan da belki üst alınabilir ama ana tercihim Dallas olacak. E, Dallas'ın bir an önce batıda zirveye tırmanma, e, yani zirve derken biraz daha bir üst sıralara tırmanma hedefi daha gerçekçi çünkü. Geçelim efendim gecenin bir sonraki maçı olan Miami Heat Orlando Magic maçına. Efendim şöyle, e, Miami cephesinde e, bu maç için de biraz aslında yayını beklettim. Çünkü önemli eksikler, eksik olma ihtimalleri vardı. Son maçı e, baş ağrısı sebepli, migren sebepli kaçıran, maça son on dakika kala oynamayacağı açıklanan, e, bizi de e, kupondan eden e, Tyler Herro'nun oynayacağı açıklandı. Keza e, üç maçlı oynamayan, e, beyin sarsıntısı protokolüne girmiş olan şutör, keskin şutör Duncan Robinson da yine oynayacağı açıklandı. Orlando ise tam kadro olacak. E, iki tane komşu şehrin, Florida eyaletinin komşu şehirlerinin maçı. Bir eyalet derbisi aynı zamanda. E, iki de ve e, Orlando'nun savunması e, Miami'yi de zerk edecektir bu maçta. E, iyi savunmaların yapıldığı bir maç bekliyorum. Önce analiz kısmına geçmeden bunları söylemek istedim. Miami son beş maçının üçünü kaybetti, ikisini kazandı. İç, e, deplasmanda New York ve iç sahada Phoenix'e kaybettikten sonra, çok rahat bir şekilde kaybettikten sonra e, iç sahada Sacramento'yu ve deplasmanda Washington'ı yendiler. Son maçlarında kendi sahalarında e, Tyler Herro'nun da yokluğuyla, o tempo yaratıcının eksiğiyle beraber e, Terry Rozier'ın da kötü günde ol-, olması, Jimmy Butler'ın maçın sadece sonunda açılabilmesi vesaire gibi sebeplerden ötürü e, Clippers'a kaybettiler. Sadece doksan beş sayıda kaldılar. Orlando ise son beş maçın dördünü kazandı. Gayet formda geliyor bu oraya Orlando. İç sahada Phoenix'e karşı iyi savunma yapıp kazandıktan sonra deplasmanda e, ilk yarı çift haneli öne, öne geçtikleri maçta Dallas'a kaybettiler. Dallas'ın geri dönüşlü ikinci yarıdaki. Akabinde yine deplasman turnesinin devamında San Antonio, Minnesota ve Detroit'i mağlup ettiler. Tabi buradaki tek önemli galibiyet Minnesota galibiyeti ki o maçta da son çeyrek bir geri dönüşle kazanmışlardı. Bu iki takım aralarında üç maç yaptı bu sezon. Onda da e, Miami e, ilk iki maçı kazandıktan sonra son maçı deplasmanda, hatırlarsanız çok da üzerinden zaman geçmedi. Yaklaşık iki hafta oldu. E, yüz beş seksen yedi Orlando kendi sahasında Miami'yi yendi. Miami sadece seksen yedi sayıda kalmıştı. Hatta o bildiğiniz gibi Miami'nin düşük skorlarda kalma e, olayı ve bunu sıkça yayınlarda dile getirme e, sürecim bu sekansta başlamıştı. E, bu iki takım e, komşu şehir olmaları ve e, komşu sırada bulunmalarıyla ünlü takımlar. Yani şöyle açıklayayım. E, Orlando şu an Doğu'da yedinci, Miami sekizinci.
E, Miami bir an önce Orlando'nun yerini almak istiyor Doğu Konferansı'nda. Kendisini yükseltmek istiyor. Zor maç efendim. E, savunmalar konuşacaktır. Orlando'nun savunması Miami'yi bayağı dur-, e, durduracağını düşünüyorum ben. Ama e, Tyler Herro'nun dönecek olması, bugün oynayacak olması, şutör Duncan Robinson'ın dönecek olması, Jimmy Butler, Terry Rozier ve Adebayo, yani yıldız faktörleriyle beraber e, bence Miami Orlando'ya bir tık daha ağır basıyor. Evet, Orlando çok iyi savunma yapıyor. Çok iyi bir takım oyunu sergiliyorlar ve Franz Wagner, Banchero önderliğinde çok iyi takımlar. Ama Miami'de de e, Franz Wagner ve Banchero'yu bir nebze olsun durdurabilecek e, Jimmy Butler, Caleb Martin, Jaime Jaquez gibi fizikli oyuncular, e, kanat oyuncuları var. E, bir nebze olsun e, durdurabilirlerse hücumdaki yıldız fazlalığından dolayı Miami'nin ben bir şekilde bugün galibiyete ulaşmasını bekliyorum. E, alt baremleri çok düşük, alt üst baremleri, skor baremleri. O yüzden alt önerecektim ama e, çok düşük baremler. Yani birazcık ekstra şutlarla bile o baremler geçilebilir ama e, savunmaların sağlam olacağını unutmayın. İyi savunmalar yapılacaktır bu maçta. E, ama tabii ki şut üzerine bağlı olduğunu söylemekte fayda var. Benim bu maçtaki tercihim o yüzden Miami bu maçı eksi bir buçuk handikaptan kazanır. İddaa oranı bir elli üç efendim. E, yani minimum iki seviye üzerinde farklı Miami maçı kazanır. Tabii ki yurt dışı bürolardan oynuyorsanız e, buradaki bir elli üç oran bir yetmiş beş, bir seksene bile tekabül edebilir. Güzel bir orandır muhakkak diyelim. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan Chicago Bulls Minnesota Timberwolves maçına. E, Minnesota cephesinde önemli bir eksik yok. Chicago cephesinde Coby White takımın bu sezon hatta en, en büyük çıkış yapan oyuncuları adayında da aday, e, adaylık sıralamasında da bulunan Coby White'ın oynayacağını söyleyelim. Alex Caruso'nun alt bacak sakatlığından düzeltiyor. Üst bacak sakatlığından belirsizliği var. Torrey Craig'in ve Dalen Terry'nin çaylak oyuncu açıklandı. E, Zach LaVine'in ve Patrick Williams'ın da sakatlıkları devam ediyor. Bugün olmayacaklar. Keza Lonzo Ball zaten sezonu kapatmıştı. Basketbol kariyeri bile tehlikede kendisinin. Chicago son beş maçın üçünü kaybedip ikisini kazandı efendim. Lakers deplasmanında savaşıp kaybettikten sonra Portland deplasmanında mağlubiyetler, akabinde iç sahada Toronto'dan hiç ummadıkları bir mağlubiyet aldılar. Toronto çok ekstra performansla o maçı kazandı Chicago'nun sahasında. Akabinde deplasmanda Charlotte'ı mağlup etti Chicago. Çok normal Charlotte'ı şu an mağlup etmek. Yani biz bile beş kişi toplasak Charlotte'da hani mağlup etmesek bile bir başa baş <laughs> oynayabiliriz en azından. Ee, en son olarak da Sacramento'yu kendi sahalarında mağlup oldular. Maça çok kötü başlamışlardı. İkinci yarı topladılar gerçi ama yakalayamadılar. Fark üçe, üçe kadar indirdiler aslında ama ben de gerçi o maçta Sacramento'yu önermiştim. Ee, Minnesota ise şu anda Batı, Batı'nın ikinci sırasında bulunuyor. Son beş maçının üçünü kazanıp ikisini kaybettiler. Deplasmanda San Antonio sürpriz bir mağlubiyet aldıktan sonra deplasmanda Oklahoma'yı yenip Batı'nın birinciliğini almışlardı bildiğiniz gibi. İç sahada eksik Dallas'ı mağlup ettikten sonra iç sahada Orlando'ya şok bir mağlubiyet aldılar maçın son çeyreğinde Orlando'nun geri dönüşüyle. Akabinde iç sahada Houston'u rahat bir şekilde iyi savunma yaparak doksan sayıda tutarak mağlup etti Minnesota. Efendim şöyle, e, Minnesota şu anda Batı'da ikinci, Chicago ise doğuda dokuzuncu sırada. Minnesota'nın çok iyi savunma takımı olduğunu biliyorsunuz.
Ancak e, Chicago'nun son maçları, özellikle son iç saha maçlarının e, çok tempolu olduğunu söylemem gerekiyor. E, Sacramento maçı iki yüz otuz sekiz, Toronto maçı iki yüz yirmi beş, Memphis maçı Memphis'in doksan beş doksan altı sayıda kalmasına rağmen iki yüz yirmi bir ki Chicago maçı yüz yirmi beş sayı attı. Golden State maçı iki yüz yetmiş bir, Houston maçı normal sürede bile iki yüz yirmi dört sayıda bitti Chicago'nun son üç maçlarında. Son, düzeltiyorum, son dört iç saha maçlarında. Minnesota ise deplasmanlarda biraz da son zamanlarda hem sert rakipler hem de çok kötü rakiplerle karşılaşmalarından dolayı deplasmanda biraz daha düşük skorlu maçlar oynuyor. Keza iç sahada mesela en son Houston maçı olduğu gibi. Ben bugün ama bu iki takımın da bu sezon, bu sezon aralarında oynayacağı ilk maç olacak. Ama şunu da söylemiş olayım. Daha önceki maçları tabii ki çok parametreler çok fazla olduğu için değinmek yanlış olabilir ama aralarındaki son maçları hep yüksek skorlu geçmiş, hep yüksek tempolu geçmiş bu iki takımın. Bunu da bilgi olarak vermiş olayım. Tabii ki çok bir şey değiştirmeyecektir. Ama ben yine de bugün ne olursa olsun Chicago'nun Minnesota'yı savunma yaparak durdurabileceğini sanmıyorum. Öyle bir yola giderlerse Minnesota, Minnesota daha iyi savunma yapar ve Chicago doksan beş sayıda kalır. Minnesota maçı kazanır. Evet, Minnesota e, maçın favorisi, maçı kazanacaktır muhakkak ama ben Chicago'nun e, hızlı hücumlarla Minnesota'yı zorlamaya çalışacağını düşünüyorum. Çünkü yarı sahaya kalmamaları gerekiyor. Yarı sahaya kalırlarsa eğer e, skor bulmakta çok zorlanabilir Chicago. O yüzden benim bu maçtaki tercihim baremler düşük açılmış tabii ki. E, yine Minnesota'nın yapısından dolayı ama benim tercihim iki yüz on dört buçuktan üst olacak. İddaada oranı bir kırk dokuz efendim. Ee, geçelim bir sonraki maçımız olan Utah Jazz Oklahoma City Thunder maçına. Efendim şöyle, e, Oklahoma cephesinde enteresan bir e, sakatlık sesi var ama daha, daha doğrusu belirsizlik listesi. E, Jalen Williams'ın bugün anti, e, son üç maçı oynamamıştı. E, ilk beş çıkan J-Dub lakaplı takımın önemli oyuncularının, önemli yıldızlarından Shai Gilgeous, Chet Holmgren ve Jalen Williams üçlüsünün son oyuncusu, son halkası. Bugün antrenmana çıktı ve oyuncağı e, bilgisi geldi ama tabii tam netleşmemesi, netleşmedi şu an için. Ama yine de oynayacak gibi gözüküyor. Cason Wallace'ın belirsizliği var. Şutör Jalen Williams. Bu diğer Jalen, çok etkisiz pot altı oynayan Jalen. E, belirsiz. Vasilije Micic Efes'ten tanıdığımız oyuncu. Euroleague M V P'si belirsiz. E, Lindy Waters belirsiz. Kalan isimlerini çok saymaya gerek yok. Bir de şutör Isaiah John'un da olmayacağını söyleyelim. Utah cephesinde e, bu sezon ikinci senesinde olan Ochai Agbaji'nin belirsizliği var. E, hastalık sebebiyle çok süre almıyor zaten. Efendim şöyle, Utah son beş maçın üçünü kaybedip ikisini kazandı. E, deplasmanda Charlotte'ı yendikten sonra yine deplasmanda Brooklyn ve New York'a kaybettiler. Brooklyn'den çok fark yediler. Akabinde iç sahada Philadelphia'ya kaybettiler ki Tyrese Maxey elli bir sayı attı o maçta. Ve en son maçlarında Milwaukee'ye karşı maçın çoğunu geri götürseler de son çeyrek müthiş bir geri dönüşte Milwaukee'yi al aşağı edip kazandılar. yüz yirmi üçe yüz sekiz. E, şu anda Batı'da e, Utah onuncu ve bir galibiyet daha almak adına Oklahoma ile kendi sahalarında karşılaşıyorlar. E, Oklahoma ise e, son beş maçının Şöyle söyleyeyim size, e, üçünü kazanıp ikisini kaybetti. Önce e, Detroit deplasmanında yüz dört sayıda kalıp kaybettikten sonra iç sahada e, Minnesota'yı kaybetmişlerdi. Akabinde yine iç sahada Denver, Charlotte ve son maçlarında iki uzatmaya giden maçta Toronto'yu mağlup ettiler. Zorlansalar da Shai Gilgeous'un hatta faul problemiyle falan zorlandığı bir maçtı. Efendim şöyle, e, Oklahoma'da şu an Batı'nın zirvesinde bulunuyor. Bu iki takım aralarında iki, de, iki defa maç yaptı ki biri e, çok daha yakın tarihte oynandı. Tarihini hemen söyleyeyim size, on dokuz Ocak'ta oynandı, yaklaşık iki hafta önce. E, Utah, Utah sahasında Oklahoma'ya yüz otuz dört yüz yirmi dokuz mağlup olmuştu. E, toplamda iki yüz altmış üç sayı çıktı. Bu iki takımın aralarında oynadığı daha bir önceki maçta iki yüz dört sayı çıkmıştı. E, iki takım da da önemli bir eksik olmayacakken Jalen Williams'ın dönüşüyle Oklahoma'ya beraber e, ben yine yüksek tempo bekliyorum. Yüksek tempo ne getirir? Sayı getirir. Yüksek şut yüzdesi de olursa inşallah tuğla atılmazsa ben bu maçtan efendim üst bekliyorum. Yüksek tempo olacaktır kesinlikle. E, umalım ki tu-, hani, tuğla atılmasın. E, bunu ummak zorundayız. E, ekleyecek farklı, e, farklı bir şeyim kalmadı efendim. Bu maça dair tahminim iki yüz otuz sekiz buçuktan üst olacak. İddiada oranı bir elli yedi efendim. Bence güzel bir oran. E, biraz barem yüksek. Ama yine de, e, bu iki takımın aralarındaki son iki maç ve, e, her zaman çıktıkları tempo bence belirleyici olacaktır. Dediğim gibi bu barem bence aşılır. Gecenin son maçı olan Phoenix Milwaukee maçını ise bir, e, şöyle olayım efendim. Katıl grubumuz olan Mamba Akademi üyelerini ay-, ayırmış bulun-, e, bulunmaktayım. E, o maçın analizini, e, katıl grubumuzda paylaşacağım. Onların da tabii o üyelerimizin de, e, dostlarımızın da ayrıcalıklarını, e, sağlamam gerekiyor bir yandan bildiğiniz gibi. E, saygı duyduğunuz için teşekkür ederim. Sizleri, e, desteğiniz için o gruba da bekliyorum eğer ilginizi çekiyorsa. E, son olarak da söylemiş olayım. E, lütfen yayınlarımı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Desteğinizi, e, esirgemeyin. Abone olmayı da unutmazsanız, tıklarsanız sevinirim efendim. E, diyelim ve günün oyuncu bahislerine geçeyim efendim. yüz seksen dokuz ülkede merakla beklenen oyuncu bahislerine hoş geldiniz. E, yurt dışında yaşayan tabii takipçilerimize verdiğimiz bahisler bunlar. E, Chet Holmgren, Oklahoma City'nin, e, pivotu, çaylağı. Bugün, e, şöyle bir analizim var. Bugün, e, Utah deplasmanında olacaklar. Jalen Williams'ın az önce de hatta maçı yorumlarken de bahsettim. Jalen Williams'ın dönüşüyle Chet Holmgren'in biraz kullandığı şut sayısı azalacaktır. E, ve Walker Kessler'ın, Kelly Olynyk'in, e, varlığı Chet Holmgren'in biraz, e, isabet sayısını düşürebilir. Keza Chet Holmgren deplasmanlarda çok iyi oynayan bir oyuncu değil. E, benim bu maçtaki tercihim Chet Holmgren on sekiz buçuk sayı altı olacak. E, bir diğer tercihim Indiana cephesinde Indiana'nın yedek gardı Andrew Nembhard'ın sayı, rebound, asist toplamında on sekiz buçuktan altta kalacağını düşünüyorum. Ve son tercihim de Nikola Vucevic. Bugün kendi sahasında Minnesota ile oynayacak olan Nikola Vucevic, Chicago'nun pivotu. on beş buçuk sayıyı geçer diyorum efendim. on altı buçukta oynanabilir. Ee, diğer oyuncu bahislerimi de bildiğiniz gibi Mamba Akademi'de katıl grubunda paylaştım. Ee, Tekrardan izlediğiniz için sağ olun. Var olun efendim, desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel çıkarız. Toplamda bugün altı tane maç tercihi, iki üç tane de oyuncu tercihi, toplam dokuz tane tercihte bulundum. Kendinize iyi bakın. dokuzda inşallah en az altı çıkmak nasip olsun. Yarın görüşmek üzere. E, sağlıcakla kalın, esen kalın efendim, mutlu kalın.